Kız kardeşini buraya getirmeyi aklından bile geçirme.
Ama Fahira, bu dünyada benden başka kimi var? Nereye gidebilir?
İstediği yere gidebilir ama eğer o bu eve gelirse sen de bu evi terk etmek zorunda kalırsın. Ne bakıyorsun öyle? Burasının benim evim olduğunu unuttun mu yoksa? Kocasının evinde uğursuz denen o kıza bir dakika bile dayanamıyorum. Ve şimdi 3 çocuğuyla birlikte buraya mı gelecek?
Fahira bu zamanlarda...
Yeter yeter. Ona sempati duymak zorunda değilsin. Her neyse. Yaşamak için gidip başka bir yer bulsun kendine.
Ama...
Hayır, aması filan yok. Bu eve gelirse ikinizi de affetmem asla.
Ay. Ay Sara, beter olursun umarım. Bizi iki paralık ettin, uğursuz şey. Birkaç gün beklemedin bile. <laughs>
Anne. Lütfen sakin ol anne.
Ay, insanlara ne söyleyeceğim, onlara ne cevap vereceğim?
Lütfen.
<laughs>
Sara kardeşinin evinde olmalı. Başka nerede olacaktı ki?
Kardeşini ara ve ona sor. Eğer oradaysa onun yanında tutmalı. Şimdi gittiğine göre bizim için öldü. Artık ben öyle birini tanımıyorum.
Sara'nın kardeşi arıyor.
O zaman onunla sen konuş.
Tamam tamam, sakin ol. Efendim Fahir.
Şakel, Sara'yla görüşebilir miyim? Telefonunu açmıyor da.
Fahir şu an Sara uyuyor. Uyandığında seni aramasını söylerim. Merak etme, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu söyle.
Fahir de Sara'yı soruyor. Kardeşinin evinde değilse nerede bu kadın ya?
O ölmüş olmalı. Sanırım çocuklarıyla birlikte intihar etti.
Her zaman kötü konuşuyorsun. Her zaman. Bu yüzden her şeye öfkelenmemen için seni durdurdum. Ama benim sözümü hiç dinlemedin. İşte gördünüz mü? <laughs> Ay.
Anne ben hiçbir şey anlayamıyorum. Kayınvalidemlere ne söyleyeceğim? Ne anlatacağım onlara ben? Söyler misin bana?
Her zaman kendini düşünüyorsun. Biraz değiş ve artık başkalarını da düşün. Bencillikten kurtul. <laughs> Ay, ay, nasıl dayanacağım?
Beni neden yalnız bıraktın Rahil? Bir kere bile düşünmedin bana ne olacak? Çocuklarını bile düşünmedin. Bizi niye yalnız bıraktın Rahil? Neden?
Babacım kalk. Baba kalksana. Baba bizimle oyna lütfen. Babacım lütfen kalk. Sen benim süper kahramanımdın baba. Beni nasıl yalnız bırakırsın? Babam neden uyanmıyor? Baba. Anne babacım uyansın artık. Baba lütfen kalk artık. Baba.
Ali, babam şimdi asla kalkmayacak. Artık bizimle asla oynamayacak.
Dönmeyecek. Asla geri dönmeyecek.
Kavi hala çayını içmedin mi canım? Soğutmadan iç istersen.
Hiçbir şey yemek ya da içmek istemiyorum. Her zaman Rahel'i düşünüyorum, aklımdan çıkmıyor. Çok iyi huylu, mutlu bir çocuktu o. Harika bir insandı.
Haklısın Kavi, ben de aynı şeyi hissediyorum gerçekten. Ayrıca çocukları düşünüyorum. Babaları olmadan ne yapacaklar? Nasıl hayatta kalacaklar? Tek başlarına ne yaparlar o çocuklar?
Onlar yaşayacak. Ölenle ölünmediği için hayatta kalmak zorunda. Bu onlar için çok zor ama kader böyle. Onun anılarıyla yaşayacaklar.
Bence bugün onların evine bir uğrayalım derim, ne dersin? Böylece yalnız olmadıklarını anlarlar.
Hayır, bugün değil. Bugün için birbirleriyle birlikte olsunlar. Oraya gidersek acılarını saklayacaklar. Yarın üçüncü gün. O zaman gideriz. Böylesi daha iyi olur.
Aa, bu arada nikah salonu rezervasyonunu iptal ettin mi?
Evet, bu sabah iptal ettim. Gereken düzenlemeler de tamam. Ayrıca her şeyi en az 40 gün ertelememiz gerekiyor.
Sen çok düşünceli birisin Kavi. Bu kararından ötürü kızgın değilim. Her şeyle ilgilenmeye çalışıyorsun. Ne kadar güzel.
Biliyorum. Kafam yine de şu anda düzgün çalışmıyor.
Canım, ben şu çayını bir daha ısıtayım. Sıcak çay iç.
Ne oldu kızım? Üzgün görünüyorsun.
Yok bir şey.
O zaman yüzün neden böyle? Endişelisin.
Hayır değilim aslında. Ben düşünüyordum da benim ve Cevad'ın arkadaşlarını sağlığınız için bir parti ya da öğle yemeğine davet edebiliriz diye düşünmüştüm.
<laughs> Neden bunun için bu kadar düşünüyorsun? Yarın öğle yemeği için arkadaşlarını ara. Sonra senin ve Cevat'ın düğününü onların önünde ilan ederiz. Nasıl? Seni evlat edindiğimde 2 yaşındaydın. Hiçbir zaman kız kardeşimin kızı gibi hissetmedim. Kızım olarak gördüm seni. Seni bir anne gibi yetiştirdim ben. Seni benden daha iyi kim anlayabilir? Evet. Düğün tarihini bildirmek için halını da aramamız gerekir. Böylece bu sorumluluğumuzu da yerine getirmiş oluruz, tamam mı? Şimdi gitmeliyim, canım kızım benim. Canım, canım, kendine iyi bak, tamam mı?
Anne.
Hı.
Susadım.
Anne ben de acıktım.
Nimra nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Anne bu para.
Nereden buldun bunu?
Babam vermişti. Para kavanozuna koymayı unuttum. Onun yerine Ali'nin cebine koydum.
Bu kadarıyla yiyecek alamayız ama bir şişe su alabiliriz. Biraz su alalım, sonra dayının evinde kahvaltı yaparız, tamam mı? Hadi gelin, gidelim.
Her şeyi yanında götürmüş.
Alacak bir şeyi yoktu. Sadece bir altın seti vardı. O da kayboldu zaten. Kim bilir nerede. Komite parasının hepsini düğün için bize verdi. O zaman yanına ne alabilir? Bana gerçeği söyle Sayza. Bütün bunların arkasında yoksa sen mi varsın?
Neden o uğursuz kız için benden şüphe ediyorsun? Bak böyle ayrılarak bizi kavga ettirdi. Anne kızı birbirine düşürdü.
Onu dışarı sen mi attın yoksa kendi başına mı gitti?
Aa, sen...
Sadece gerçeği bilmek istiyorum. Onu evden kovdun değil mi?
Ah!
Bunu senden bekliyordum. Rahil'in önünde beni utandırdın. Bir kereliğine. Bir kereliğine beni ve Rahil'i düşünmeliydin. Dün öldü ve çocuklarını bu evden kovdun öyle mi? Utanıyorum senden, utanıyorum. Sana kızım demekten utanç duyuyorum. Defol git buradan.
Şansımı bir kez daha denemek istiyorum Sabah. Eğer izin verirsen babanla konuşacağım.
Bunu nasıl düşünebilirsin Cihan Zayıp? Orada çok şey yaşıyor olmalılar. Ve sen bizimle ilgili mi konuşacaksın? Sen hiç bu kadar bencil olmamıştın.
Eğer birinin mutluluğunu düşünmek bencillikse, evet, ben bencilim. Seni kaybetmek istemiyorum Sabah. Eğer kader bize bir şans daha veriyorsa...
Hayır dur Cihan Zayıp. Bunu yapmak başka bir şey. Bunu düşünemiyorum bile. Onlar zaten çok üzgünler. Ve onlara bir şok daha mı yaşatalım yani? Bunu yapamam.
O seni hak etmiyor Sabah, neden anlamıyorsun?
Ben her şeyi anlıyorum. Bak, bütün bunları beni sevdiğin için söylüyorsun. Aynı şeyi benim dışımda olan diğer herkes için de söylersin, biliyorum.
Hayır. Bu gerçek değil.
Cihanzeyb lütfen. Neden beni her seferinde zor duruma düşürmeye çalışıyorsun? Bak, ben kendimi hazırladım. Şimdi yanlış umutlar istemiyorum. Boş umutlara kapılmayalım. İstediğimiz şey asla gerçekleşemez.
Sabah, ben bu umutların desteğiyle yaşıyorum. Eğer Tanrı bize başka bir şans veriyorsa tekrar denemeliyiz. Ne biliyoruz? Belki babam bu sefer kabul eder.
Anne, amcamın evi ne kadar uzakta?
Canım biraz sabredin, az kaldı. Gelmek üzereyiz.
Anne, daha ne kadar var?
Nimra, canım biraz daha yürü, gelmek üzereyiz dedim ya zaten.
Ben çok istekliyim sanki. Sara şimdi dul kalmak zorunda mıydı? Birine kötü bir şey yapmış olmalı. Bu yüzden bu cezayı aldı. Umarım bu ceza bana geri tepmez. Eğer bu uğursuz kız Fahir'in yanına gelseydi mutlaka onu kabul ederdi. Kapıda kim var şimdi? Huzur içinde çalışmama bile izin vermiyorlar. Ne oldu? Neden buraya geldiniz şimdi?
Fahira.
Ne Fahirası? Abin evde değil. Evde olsaydı bile içeri girmene asla izin vermezdim.
Çocuklar, siz geçin oturun orada.
Ama anne.
Git canım.
Onları neden gönderiyorsun? Bütün söylediklerimi dinlemeliler, duymaları gerekiyor çünkü.
Fahira lütfen burada kalmamıza izin verin. Çocuklarım çok aç, sabahtan beri hiçbir şey yemediler.
Bana bak, benim yetimhanem yok. Ve kardeşin de milyonlar kazanmıyor. Geldiğiniz yere geri dönün. Bu evde sana yer yok. Git buradan.
Fahira, Fahira lütfen. Fahira kapıyı aç.
Bu uğursuz kadın neden buraya geldi? Şimdi ne yapacağım ben?
Gel canım.
Anne, canım acıyor.
Bu kötü olmuş. Hadi doktora götüreyim seni.
Ama anne, doktor çok uzakta.
Hadi gidelim canım, hadi. Hadi tatlım. Şimdi geçecek canım.
Çok acıyor.
Tamam canım, merak etme sen. Hadi canım.
Nereye gidiyorsunuz hanımefendi?
Doktor Haşmet'le konuşmak için geldim.
Doktor Haşmet dilencilere bakmıyor.
Ben bir dilenci değilim. O bizim aile hekimimiz.
Gerçekten mi? Seni daha önce hiç görmedim burada.
Git ve ona Bayan Rahil'in burada olduğunu söyle.
Sanki koşarak gelecek. Adını bilmiş gibi konuşuyorsunuz. Gidin buradan.
Onunla konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Git hanım git. Oyalama beni. Yoksa karışmam.
Yoksa ne yapacaksın?
Zamanımı boşa harcamayın. Gidin.
Anne, çok acıyor.
Aman Tanrım, ateşin var senin. Gel benimle.
Bir kuruşun yok. Bir de özel bir klinikte muayene olmak istiyor.
Anne, şimdi ne yapacağız?
Şimdi söyle bana Rahil. Ben nereye gideyim? Kızımızın ateşi yüksek ve bizim gidecek hiçbir yerimiz yok artık Rahil. Hiçbir yerimiz. Ben şimdi ne yapacağım?